Şarköy'de orman yangını. Kavakköy ormanları diye hitap edilen Şarköy sınırları içerisinde başlayan yangın Terziköy Mahallesi ormanlık alana doğru hızla ilerliyor. Terziköy bölgesindeki yerleşim yerlerine doğru ilerleyen orman yangınına altı helikopter ile birlikte Orman İşletme Müdürlüğü'ne ait söndürme araçları müdahale ediyor. Şiddetli rüzgar nedeniyle kontrol altına alınamayan orman yangını nedeniyle yerleşim birimlerinde tedbirler alındı ve tüm kurumlar yangın bölgesinde görev aldı.